Yalnız uyandım ve odamda başka biriyle konuşuyordum. Ses tanıdıktı çünkü bana aitti. O an dona kaldım. Dudaklarım kıpırdamıyordu ama kendi sesim kulağımın dibindeydi. Bir an bunun bir rüya olduğunu düşündüm. Ama odam en ince ayrıntısına kadar gerçeğiyle aynıydı. Psikolojide buna iç ses halüsinasyonu denir. Beyin, yoğun stres, uykusuzluk veya yalnızlık anlarında kendi düşüncelerini dışarıdan duyduğunuz bir sese dönüştürebilir. Kimi zaman sadece zihninizde, kimi zaman ise gerçek bir fısıltı gibi. O an ne kadar süre geçti bilmiyorum. Sadece o sesin bana son bir cümle fısıldadığını hatırlıyorum. Uyanma zamanı geldi. Gözlerimi kırptığımda odam boştu. Ve o günden beri gece uyumadan önce hep kulak kesiliyorum.